Bugün sizlerle yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım. Bugün e, duvarlarımı maxladım ta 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 diyorum. E, Belediye binası on iki bütün duvarlarımız max oldu. Artık ganimet kasarken o kadar çok sıkıntı yaşamayacağız. Çünkü duvar basacak e, yani ekstra paramızı ya da altınımızı ya da iksirimizi harcayacak bir yerimiz kalmadı. O yüzden güzel bir şekilde ganimetimizi, ganimetimizi kasacağız. Belediye binası on iki ve artık duvar gibi bir derdimiz yok. Yani Belediye binası on ikiyi yarıladık bile diyebilirim. Şu duvarları maxlamamız çok rahatlatacak bizi diye düşünüyorum. Şu etraftaki çer çöpü toplayalım. Ondan sonra klan oyunlarımız geldi. Klan oyunlarımızı yapacağız. Ee, klan oyunları ödüllerini şöyle göstereyim. Oha, adam dört bin yapmış. Ne ara dört bin yaptın ya. Gerçi ben de bugün e, sabah evde elektrikler yoktu. O yüzden bu videoyu yetiştirmek için hızlı çekeceğim. Bu video biraz kısa olabilir, bilginiz olsun. Eee bu videoyu size yetiştirebilmem için elektrikler yok- yoktu. O yüzden biraz sıkıntı yaşadım. Klan oyunları ödüllerim şu şekilde. Bu hesapta büyük ihtimal ee, şu eğitim iksirini alabilirim. Ondan sonra ee, şuradan tabii ki de küreği alacağım. Buradan ee, yüzüğü alırız. Buradan inşaatçı iksirini alırım. Buradan bu inşaatçı iksir ürünü değil mi? İnşaatçı iksir ürününü alırım. Buradan ve şu kitabı alırız. Buradan da kara iksir ürününü alırım diye düşünüyorum. İki tane araştırma iksirini boşa bırakırız diye düşünüyorum. Şimdi görevlere geleceğim. Burada görevlerden iki tane lav püskürtücü al. Şu görevle başlayacağım. Ee, hemen başla dedim görevimize. Normal saldırılar yapacağız ama önce yan taraftaki görevlerimizi yapalım. Şöyle arkadaşa bağış atabiliriz. Ee, Çınar'a. Ondan sonra kuşat makinesiyle büyüyü geri bas. Ee, klanımıza gelmek isterseniz klanımız şöyle. Gelmek isteyen olur diye göstereyim. Onun için de e, başlayabiliriz gibi duruyor. Şöyle yan köyden e, şey saldırısı yaparak videomuza başlayalım. E, bildiğiniz üzere lav püskürtücüyü almamız lazım. Şurada lav püskürtücümüz var. E, cadı saldırısı yapıyorum ve cadı saldırısı yapmaya devam edeceğim büyük ihtimal. Şöyle cadılarımı bırakıyorum. Şunu da şuradan bırakacağım. Burada yan köyde inşaatçılardan biri boştaydı galiba. Lav püskürtücünün şöyle bir target'ını almak istiyorum. Bu arada kahramanımız tankladığı sürece sıkıntı yok cadılarımızı. Çünkü kahramanımızın canı geri doluyor zaten. Şöyle özelliğini basıyorum kahramanımızın. Orada dev mayınlar cadılarımızı biraz mahvetti ama.
Şöyle şurada devimin özelliğini kullanacağım. Vallahi cadı namına bir şey kalmadı elimizde. Ama olsun, en azından lav püskürtücüyü aldık diye düşünebiliriz bence. Şurada kahraman özelliğini basacağım. İkinci tıktaki canı birazcık daha da olsun. Gerçekten cadı namına bir şeyimiz kalmadı. Mayınlar bizi bir tık götürdü ya. Hmm, burada yüzde almak için barbarla saldırsam daha okey gibi geldi bana. Keşke diğer taraftan yollasaydım diğer barbarı da ama neyse. Amaç alabildiğimiz kadar yüzde almak olacak. Az önce dediğim gibi. Neler yaparız ben de bilmiyorum. Göreceğiz. Şurada bir tane daha özellik basacağım. Eğer ölmezse vur. Tamamdır. Burada bir yıldız daha almayı başarırız. dört yıldızla saldırımızı sonlandırıyoruz. Buradan ekstra bonusumuzu da aldık. Burada rakibimize yüzde yetmiş ikide kalmış. Onu da toplayabiliriz. Gayet güzel. Ee, bir tane inşaatçımız dediğim gibi benim dediğim gibi boştaymış. Şurada iki nokta dokuz altıya cadıya yükselteceğim. O yüzden iksirle bir yükseltme yapmak istemiyorum. Ya da savaş makinesini yükseltsek mi? Ama o zaman saldırılarımı yapamam. Hmm. Şuradan küçük küçük iksir toplayıcı tarzı şeyleri upgrade'lemeye devam edelim ya. Küçük küçük, minik minik. Şöyle bir tane daha saldırı yapacağım. Yine e, lav püskürtücü almamız lazım ama lav püskürtücü ikinci taraftaymış bu köyümüzde. E, fırın üstü olduğu için ona göre oynamamız lazım. Cadılar için fırın önemli. Şöyle devimin özelliğini direkt kullandım. Ama orada ezici çok güzel devimize vuramadı. İkinci seferde vurmayı başardı. Çok dert değil. Şu kahramanımızın ee, biraz cadılardan uzaklaşması lazım. Cadılarımın o kadar hasar yemesi hoşuma gitmiyor çünkü. Orada fırını da düşürmeyi başardıktan sonra zaten havaya dair çok bir savunması kalmayacak köyün.
O tekli topu lütfen alabilir misin? Ee, stack yapmak istiyorum. Çok güzel. Evet, köyümüzü güzel bir şekilde almayı başardık. Mayınlar verir artık bu saatten sonra bize vereceği hasarı. Ah be, orada eziciden darbe yemeseydik çok iyiydi. Neyse, kahraman yönünden biraz sıkıntılıyız ama e, cadılar yönünden fena değiliz. Bir de canları dolacak cadılarımızın biraz. Keşke daha fazla canlarını doldurabilsek ama o kadar doldurabileceğiz. E, şimdi. Şimdik şimdik şimdik. Nasıl bir saldırı yapacağız? Güzel bir düzeni varmış bu arada. İkinci saldırı için. Cadılarımızın dördünün özelliği duruyor. Muazzam bir şey bu. Ve devimin özelliğini kullanıyorum. Şimdi bütün cadılarımın e, yarası özelliklerini kullandım. Çünkü e, hava mayınını indirmeyi başardık. Verebildiğimiz kadar zarar vermeye çalışıyorum. Yarasalarımızla beraber köyümüze. Orada Otto Kulübesi deniliyordu galiba şu binaya. Onu almayı başaramadık. Ne la onun ismi? Otto Kulübesi mi? Otto'nun karakoluymuş. Otto Kulübesi şeyde, altıncı inşaatçının olduğu olay. Ee, yalnız lav püskürtücü almayı başaramadık değil mi? Bir tane daha saldırı yapacağız yan köyümüzde. <clears throat> Heh, lav püskürtücümüz şurada. Onu almayı unuttum ben. Ona target oynamayı unuttum bir tık. My bad. Yalnız e, lav püskürtücünün menziline girmedi dev. Ve cadılarımız cayır cayır yanacak o lav püskürtücünün altında. Hiç iyi değil. Hiç ama hiç iyi değil. Onu söylemem lazım. Allah, evet, cadılarımızın hepsi bir te- dev topa gidiyor ne yazık ki. Umarım şu lav püskürtücüyü alabiliriz. İyi güzel, lav püskürtücüyü alacağız. Orada deve vuran şu anlık hiçbir şey yok. Dev orada onun tek başına halletmeyi başaracak. Şimdi en büyük sıkıntımız ezici gibi duruyor. Havaya vuran bir şey kalmadı. O yüzden cadımız oldukça fazla iş yapacak. Özelliğini de kullandık. Bir tane cadımızla beraber ikinci saldırıya geçeceğiz. Ezicimizin de çok bir canı kalmadı.
Şurada ikinci özelliğini yani otomatik basıyormuş zaten. Okey. Birinci özelliğini bastı ama. Ee, şimdi diğer saldırımızla yani bir şu gitti gibi geldi bana. Size de öyle geldi mi bilemeyeceğim. Şu top arabası bir buraya gitti gibi. Yarı canı kalmış lan bir mayından. Onu ölmemen lazım. Çok iyisin oğlum. Burada top arabasıyla elde edebildiğimiz kadar oran elde etmeye çalışacağız. Okçu kulesini alabileceğinden emin değilim bu arada ben. Ama yüzde yüz elli alsak bizim için yeter de artar. Hatta yüzde yüz elli almayı başarıyoruz. Yani savaşı sonlandıracağım. Daha fazla durmaya gerek bence çok da yok. iki yüz yetmiş bin, iki yüz yetmiş bin ganimet geldi. Buradan gece cadısı yükseltmeye basamıyorum. Aman yarabbim. Şuradaki ganimeti alınca basabileceğiz. Şöyle gece cadımızı on altıncı seviyeye yükseltiyoruz. Artık, e, öfkesi yedi değil sekiz tane cadı çıkartacak bizim için. Gayet güzel. Şuradan normal köyde, e, bir atlama büyüsü kullanarak birçok oyunculu savaşta yıldız kazan diyor. Zaten atlama büyüsü kullandığım için bu görevi alıyorum. Ve hemen köyü bulup geliyorum. Hadi bakalım. Evet, ganimeti güzel bir köy bulduk. Yıldız almamız gerektiğini unutmamalıyız. E, görevimiz var çünkü. Atlama büyüsü kullanarak yıldız kazan adında bir görevimiz var klan oyunlarında. Onun için şu belediye binasını almak zorundayız. Başka bir yolu yok. O yüzden şöyle bir şuradan duvar yıkması için zeplinimi yollayacağım. Orada hava patlatıcı falan çok umurumda olmayacak. Burada koruyucumun özelliğini de basacağım. Gayet güzel bir şekilde hava savunması indirdik. Ay yanlış yere gittiniz. Neyse onu görmedim ben.
Şöyle belediye binasını güzel bir şekilde indirmeyi başaracağız. Şimdi arkadaşımızın kara iksirini biraz istiyorum. O yüzden kara iksirine yönelik saldırılar yapacağım. Arkadaşımızın kara iksiri benim için biraz önemli. Orada elektromuz küçük bir temizlik yapacak. Gayet güzel. Oradan bir de şu koruyucu halterine sektirirsen. Ah be. Nice try diyelim. Gayet iyiydi. İyi deneme. Şunları tekrar yollayacağım. Buradaki kara iksir sonlularını tamamen düşürememişiz. Onları da düşürmeyi başardıktan sonra yüzde otuz dokuz tek yıldızla saldırıyı sonlandırabiliriz diyorum. Saldırımızı sonlandırıyorum. Buradan yeni mücadeleden hmm, üç yıldız kazanamam ya. Bir tane hız büyüsü mü kullansam? Bir tane hız büyüsü kullanalım. Şöyle yapacağım. Hız büyüsü zaten şöyle koyduk mu direkt gidecek. Ee, şuradan Allah D basıyorum ya. Sinsi goblinlerimi basacağım. Tamamdır, gayet güzel. İsteğimizi isteyelim. Şu iki nokta üç milyon ganimetimiz var. Koruyucuyu yükseltmek istiyorum aslında. Bir de laboratuvardan da yükseltme yapacağız. Ona göre oynamam gerekiyor birazcık. Ee, laboratuvardan büyük ihtimal şuradan en ucuz yükseltme ne var? iki nokta sekiz milyon dev mi var? Devi yükseltiriz. Ee, bir çekici de kullanacağım. Yani bize iksir lazım şu an diye düşünebilirsiniz. Şu büyük koruyucuyu yirmi yedinci seviye yapmak istiyorum çünkü. Onun için biraz iksir kasmaya çalışacağım. Zaten sonraki işçi de on sekiz saat yirmi altı dakika boşalıyor. Sonraki saldırıyla hemen geliyorum, hadi bakalım. Evet, gayet güzel bir iksir olan bir köyümüzü buldum. Sonralarını hmm, almak, alarak başlayalım. Zaten ganimet arkadaşımızın sonralarında. O yüzden şöyle küçük küçük bir yağmalamaya başlayalım. Gel bakayım şuraya. Belediye binasını almamız lazım şu hızlı büyüsü olayı için. O yüzden şu üstteki depoları alacağım. Üstteki depoları aldıktan şuraya aldıktan sonra şuraya bir atlama büyüsü ve bir hız büyüsü kullanacağım. Gayet güzel bir şekilde. Şu iksir deposunu da almamız gerekiyor. Zaten ganimet olarak çok bir şey kalmadı köyde. Bir iki yüz k iksir kalmış. O da çok, e, mühim değil açıkçası. Şuraya bir hız büyüsü.
Yani belediye binasını almaya yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bu kadar sinsi goblin. Güzel bir şekilde belediye binasını almayı başarıyoruz. Hız büyüsünü de tamamlamış oluyoruz. Hız büyüsünün görevini. Burada dört bin puan yapmamız gerekiyor hesabımızı bildiğiniz üzere. Ee, inşaatçı savaşlarının dört çoklu havan yok et. Bu görevi alsak yapabilir miyiz acaba? Ya ne kadar sürede yaparız? Yani bir barbar kullanarak çok oyunculu savaşta yıldız kazanıyor. Bunu alalım. yüz elli yüz elli kasarız. Dert değil. Şöyle bir tane barbar. Şuradan şunu sil. Şuradan sinsi goblin basmaya devam et. Şuradan da büyü basmaya devam et. Sonraki saldırıyla hemen geliyorum. Devam edelim. Hadi bakalım. Evet, ganimeti çok tatlı bir köle daha karşınızdayım. Direkt sonralarını yağmalayarak başlayacağım arkadaşımızın yine her zaman olduğu gibi. Şöyle sinsi goblinlerimi atıyorum. Şu depoya özellikle iki tane atıyorum. Canı daha fazla olduğu için. Güzel. Hiç fena olmayan bir başlangıç. Orada dev mayına çarptı bir tane sinsi goblinim ama hiç sıkıntı değil. Ee, belediye binasını almam lazım. Barbar görevi için. Biraz ona dikkat edeceğim. Burada koruyucunun özelliğini basıyorum sinsi goblinlere ve sinsi goblinler belediye binasını güzel bir şekilde almayı başarıyorlar. Hatta orada klan kalesini de düşürüyorlar. Bizim için diyorum ve saldırıyı sonlandırıyorum. Gayet güzel bir ganimet aldık. yüz elli de buradan. Aa, barbarımı atmayı unuttum. Allah cezamı vermesin. Heyecandan barbar atmayı unuttuk arkadaşlar. Ee, olur öyle şeyler <laughs> diyorum. Sonraki saldırıyla devam edelim. Bir dahakine barbarımızı atalım ama. Hemen geliyorum sonraki saldırıyla, hadi bakalım. Evet, yine çok tatlı bir köyle karşınızdayım. Sondalarında değil depolarında ganimet var ama. Öyle bir sıkıntımız var. Bu köyü geçsem mi ya? Geçelim geçelim geçelim, vazgeçtim. Daha güzel bir köy buluruz. Tamam, bu köy okey bak. Bu okey. Bu köyde sonralarında ganimet var. Ama belediye binasını almak bir tık sıkıntı olabilir. Onu da hallederiz ama ya. Diğer köy çünkü çok duvarlıydı. Belediye binası on dörttü ve ganimet full depolarındaydı. O yüzden geçmek istedim. Böyle ilk önce şu arkadaşımızın sondalarını alabildiğimiz kadar alacağız. Tamam, ganimeti zaten aldık köyden. Ee, bu sefer barbarımızı unutmamam benim için önemli. Ee, Ya şu kaya balonunu şuraya gönderme şansım var mı? Vallahi gitti oraya. Hava patlatıcı da bakmıyor. Orada iki duvar yıkarsın benim için. Bir tane daha vur. Eline sağlık. Şuraya şöyle bir atlama büyüsü. Yok, oraya gitmediler. İstediğim olmadı. Şuraya bir tane barbar atalım. Şimdi sinsi goblinlerim havanların hezimetine uğruyor ne yazık ki sinsi goblinlerim. Ama o belediye binasını alın ya. Bütün sinsi goblinlerimi harcadım bir belediye binasını düşürebilmek için. Ve sonunda almayı başarıyoruz. Neyse. Geç olsun güç olmasın. yüz elliye görünmezlik iksiri direkt alıyorum. Ee, orada şöyle tekrar basacağım. Bayağı bir uzun sürecek bu. Bir tane görünmezlik iksiri şuraya bas. Gayet güzel. Şimdiki. Tamamdır bence. Ee, videoyu yetiştirmek için arkadaşlar, e, videoyu burada sonlandıracağım. Normalde daha saldırı yapardım ama, e, dediğim gibi zamanım kısıtlı. O yüzden bu videoyu size yetiştirmek için bu video bu kadarlık olsun. yirmi dakika olmuş olsun. İzlediğiniz için ve değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Ben klan oyunları kasmaya devam edeceğim. Ee, büyük ihtimal koruyucumu yükseltmeyi bırakacağım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ee, her gün saat on sekiz sıfır sıfırda Clash of Clans videosu atmaya çalışıyorum. O yüzden bir abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın ve bay bay.